Oh, merhaba arkadaşlar. Bugün Döner Efsanesi'nin birinci bölümünü çekiyoruz. Hemen giriyorum. Arkadaşlar diğer bir hesaplarım vardı. Artık buna geçtim. Ee, o, o hesapları izlemeye ya da takipten çıkmayı siz bilirsiniz. Ama bu videoyu takip ederseniz başlıyorum. Türkçe yapıyorum.
Türkçe konuşalım.
Tamam. Biliyoruz zaten. Biraz sesini kısalım. Tamam. Şimdi oyna diyoruz. Patates tamam. Arkadaşlar şöyle biraz kıstım. Çok önemli değil ya. Girelim diyoruz. Zaten biliyoruz arkadaşlar. Önceki bölümlerde yapmıştım zaten. Hemen başla günü diyorum ve hemen başlıyorum. Şimdi şöyle koyalım.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Tamam, biliyoruz.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Evet.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Tamam.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Tamam, biliyoruz zaten.
İyi eğlenceler.
Tamam dayı konuşma. Hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar biraz sessiz olabilirim. Oyuna bazen önem veriyorum.
Emrinizdeyim.
Size de önem veriyorum da. Şöyle. Tamam. Bu olana kadar şöyle yapalım.
Ne istersen.
Şunları da koyalım, hazır olsun. Tamam. Şu da pişsin. Tamam, artık başlıyoruz. Hadi bakalım. Birinci müşterimiz. Şöyle hızlıca yapalım. Tamam, al buyurun. Hızlı hızlı hızlı. Şöyle hemen yapalım. Şöyle da Adana kebap ye. Şöyle verdik. Şunu. Tamam. Hemen biraz da dönerlerimizden, her şeyimizden koyalım. Paralarımızı da alalım.
Hemen geliyorum.
Sosumuzu koyalım. Mayonezimizi koyalım. Şöyle de hemen yapıyoruz.
Biraz hızlı olmam lazım. Hızlı hızlı hızlı. Şöyle hızlı. Şöyle. Tamam. Paraları da aldık hemen. Şöyle. Hadi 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 ya, hızlı gelin tamam artık. Hadi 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 hadi. Hızlı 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 alalım. Hızlı hızlı parasını ver. Hızlı hızlı hadi hadi hadi. Biraz hızlı olun. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. İki dakika bekleyin. Heh, geldim arkadaşlar. Süre bitiyor. Ah be, süre bitti. Bir işim vardı da. Tamam. altmış iki T L toplam kazanç. altmış iki T L bugünkü kazanç. dokuz tane müşterilerimiz girdi. Arkadaşlar şu aşağıdaki yeşil şey bazen ilk başladığımızda reklam geçmiyor. Aynen. Ama bir daha yaparsam reklam oluyor. Ben de reklamı pek sevmiyorum. Hemen şunu da üste koyalım. Başlıyoruz. Tamam, bu birinci, birinci şeyimizi bitirdik. Hızlı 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 hızlı.
Zevkle.
Tamam abi, hemen geliyor. Arkadaşlar biraz ses olabilir. İki tane yeğenim var da. Birisi kız birisi erkek. Biraz ses yapıyor olabilir. Şöyle. Hadi hadi hadi. Al bakalım. Patatesimizi de aldık.
Anlaştık.
Oy aga.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Hemen şöyle. Aa, eksik yaptık. Neyse. Bir tane isteyen amcamıza verelim. Pardon amca. Şöyle. Hızlı hızlı hızlı. Şöyle verdik ablam. Oradan da Şuradan şöyle. Tamam, patatesi verdik. Şöyle paralarımızı da alalım. Biraz hızlı yapmam lazım arkadaşlar. Eksik olabilir. Pardon. Ama hızlı yapmaya çabalıyorum.
Tabii ki.
Hemen bekleyelim. Abi iki dakika bekle. Hemen geliyor dönerim. Mis gibi. Şöyle. Hızlı hızlı hızlı. Bir yandan elimi dönere kesiyorum. Bir, bir tekerle de bunu yapıyorum. Şöyle. Tamam, bitti. Ben hızlı. Hadi lan. İki tane yapamayız. Bir tane müşterimiz olursa yaparız. Al kardeşim, paranı ver, paranı ver. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun videomuzun sonuna geldik. Biraz çabuk bitti. Her şeyde iki bölüm açacağım arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoya e, like ve like ve abone olmayı unutmayın. Bu videoya üç like bir tam üç like gelirse devamını çekiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.